Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çıtır tavuk yapacağız. Tavuk göğsü. Yarım kilodan yapıyoruz. Tavuklarımızı ben bütün tavuklarımı doğradım arkadaşlar. Daha sonrasında içine yarım çay bardağı çiçek yağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, karabiber, kekik. Kekik çok yakışıyor bu arada. Toz biber, ve kimyon ekliyorum. Daha sonra onları güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tavuklarım yarım saat kadar dolapta marine oldular. Şimdi 2 tane yumurta kırdım ben. Onları önce yumurtaya, sonra galeta ununa bulayıp yağlı kağıt serdiğim tezgahımın üstüne güzelce dizeceğim. Daha sonra kızgın yağda kızartacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini tek tek böyle önce yumurtaya, sonra galeta ununa buluyoruz. Yağlı kağıdıma diziyorum güzelce hepsini.
Bütün hepsini bu şekilde yumurta ve galeta ununa buladıktan sonra tenceremizi alıyoruz arkadaşlar. İçerisine çiçek yağımızı ekliyoruz. Diyoruz. Hepsini tek tek tavada kızartıyoruz. Diğer tarafını da kızartıyoruz arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Dışı çıtır, içi sulu, enfes bir tavuk tarifi. Afiyet olsun.